Güneşli bir Mersin gününden herkese merhaba çocuklar. Bugün hava o kadar güzel ki Mart ayının ilk haftası çok güzel bir güneş var. Geçen hafta donduk çünkü Mersin böyle bir soğuğa alışkın değil. Şu an çok güzel bir hava var. Tabii ki biz de bunu değerlendirmek için parka geldik. Yade'nin bebişi de geldi. Keltoş bir bebişimiz var burada. Çok sevimli. Yadeciğim. Hadi bakalım oyun zamanı. Al bebişini. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Hadi.
Oyun zamanı çocuklar. Hadi koşturun bakalım. Dikkatli oynuyoruz, tamam mı? Oo, minik sürprizleri anne çok sever. Çok güzel. Senin gibi çok tatlı.
Kafasını
Niye atıyorsun yere? Ablası sen bunu al, bir daha parka gelirken Yade'nin bebek arabasını getirmeyelim, tamam mı? Taşımıyor. Bana ver anneciğim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hep bebeğimi rica ederim.
Ne dedin? Aferin sana. Arkadaşlar kızımın bu ince ve düşünceli kibar konuşması için mutlaka bir beğen bekliyoruz, tamam mı?
Biz daha yeni kanalız.
Ha, bir de onun için beğen bekliyoruz. Çünkü çok yeniyiz daha. Çok acil desteklerinizi bekliyoruz. Hadi bakalım.
Ben
Ne güzel ya. Benim bile oynayasım geldi rengarenk. Hadi bakalım. Yade ilk kaydıraktan başladı. Önce bebeği kaydır Yade. Gel pembe kaydırağa gel. Kaydır bakalım. Gel keltoş bebek. Hoppala. Sıra sende. Gel. Evet, sadece bakıyor anneciğim, gel. Kay hadi. Kay al bebeğini. Evet. Yavaş kızım. <laughs> Küstü. Hadi beraber. Hadi beraber Yade. Gel arkadaşlarla kayabilirsin, gel. Bir şey olmaz, hadi kayın. Kucağına al bebişini. Hoppala. Kıvırcık kuzum ya. Gördünüz mü, saçları uzadı benim kıvırcığımın. Bonus kafa çok tatlı oldu. Efendim. Geliyorum. Birazcık da ablanın yanına gideyim. Hadi bakalım. Oy. Annem sen biraz sanki büyümüşsün ya. Kaydırak yaşını geçtin mi ne? Hadi gel bakalım, biraz salıncak boş mu bir bakalım.
Salıncak
Ha, boş değil. O zaman yap bakalım.
Ya sana anne spor yaptırmaz.
Yap bakalım hadi. Spor çok sağlıklı değil mi çocuklar? Çok fazla da yapmaya gerek yok eğer zayıfsak.
Bekle.
Yade hemen arkadaş bulmuş kendini. Hop. Kay. Neredesin Yade?
Ben onu istiyorum.
Ne istiyorsun? Yavaş çarpar.
Yade de yapacakmış ablası. Yap bakalım Yadeciğim. Tontiş bacakların birazcık erisin. Öğrenmişsin. Burada da bisiklet sürüyoruz. Ama ne bu?
Ben bunu istiyorum.
Bu sana göre çok zor ama.
Ben yaparım ama.
Ayaklarının uzun olması lazım değil mi?
Anne mesela ben buraya binebilirim.
Abla yapabilir ama senin ayaklarının uzun olması lazım. Bir kere ters durdun. Yadeciğim, kafana çiçek takabilir miyim? Çok güzel olursun. Gel bakalım. Çok güzel.
Anne tutamama yardım eder misin?
Özde mi güzel yapıyor, Yade mi çocuklar? Sizce hangisi? Yorumlara eğer Yade diyorsanız mavi kalp, Özde diyorsanız pembe kalp koyalım. Terletmeden, terletmeden. Çocuklar, buradan arkadaşımız Deniz'in yanına gidelim mi?
Evet.
Annesini bir arayıp bir kahve içmeye gidelim mi?
Evet.
Gidelim mi Yadeciğim?
Evet.
Hadi o zaman.
Bak sancaklar boş bak.
Salıncaklar boşmuş. Gel birazcık da salıncaklara.
Anne bekle, ben de kimse duramayacak mı?
<laughs> Göremiyorum. Hadi bakalım. İn aşağı. İn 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 in.
İndim.
Hadi al bebişini. Bak.
Sen taşı bunu.
Tamam, salıncaklar boş. Sıra salıncaklarda. Koştu koştu. Bir şey olmaz. Ablası sen ona geçer misin? Hayır, o düzgün. Ya bir şey de beğen ya. Değil mi ablası? Herkes kendi sallanacak.
Anne ya.
Ben nasıl sallayacağım, video çekiyorum sana.
Yavaş yavaş bu.
Bakalım kim hızlı sallanıyor. Yade sen de öğrenmişsin kızım. Bak evet bak abladan hızlı sallanıyorsun.
Yani ayağını böyle yapacaksın.
Abla senden hızlı sallanmıyor mu? Gördün mü?
Aferin. İyi oluyor, aferin.
Evet, hem de çok güzel oluyor. Bravo Yade. Bak kardeş sizi çok sevdi. Size bakıyor. Minik minik.